Arkadaşlar selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Allah yoldaki arkadaşlara da kaza bela vermesin. Yar ve yardımcımız olsun. Karda kışta kar dönemi malum. İki tane kar videosu yaptıydım. Bir tanesi serme zinciri, bir tanesi takmatik zinciri. İkisinden de olumlu cevaplar, olumlu yorumlar geliyor. Çok teşekkür ediyorum kendilerine, izleyenlere ve tavsiye edenlere. Bildiğimizi paylaşmaya çalıştık, faydalı olmaya çalıştık ki faydalı olduğumuz gözüküyor ki ne mutlu bize, sevindirici bir şey bu. Malum ben kanalımda reklam almıyorum. Reklama girmek istemiyorum pek fazla. Yani ticari amaçtan yapmıyoruz biz bu işi. Yani bizimki muhabbet olsun, hoşluk olsun, sohbet olsun. Yani tamamen iyi niyetle yapılan bir videolar bunlar. Ki videolarımın hepsi aynı şekilde. İzleyenlere, abone olanlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Yani illaki abone olun diye de bir baskı yapmıyorum. Yani diğerleri gibi yok abone olun, yok işte ne bileyim like atın, beğenin falana gerek yok abi. <laughs> Beğenen beğeniyor zaten. Yani kimi beğendiğini belli eder, kimisi beğendiğini belli etmez. Ayrı bir konu. Onda bir sıkıntımız yok, problemimiz yok. Şimdi esas başka bir mesele var, başka bir konu var. O konuyu açmak istiyorum özellikle. Arı kovanına tabiri caizse çubuğu sokalım bakalım ne olacak, ne çıkacak. Şimdi televizyonlarda izliyoruz. Herhangi bir lastik bayine gittiğiniz zaman da aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Lastikçiye de karşımıza çıkıyor. Lastikçilerde de karşımıza çıkıyor. Sanayide de karşımıza çıkıyor. Diyorlar ki kış tipi lastik. Yani kış lastiği. Yani kış lastiğin varsa korkma, yürü, gidersin. İşte yazlık lastikleri olduklarından dolayı insanların İstanbul'da yollar kapandı, gidemedik, gidemediler, biz de kaldık falan diye yorum yapılıyor, anlatıyorlar. Ki İstanbul hakikaten yani ağır bir kış geçirdi. Yani hakikaten zor yani o karın altından kalkmak, üstesinden gelmek çok zor. Neyse konuyu da atmayalım, o konuyu ayrıyetten gireriz zaten, ayrı bir şey. Halbuki kış lastiği diye bir veya kış tipi lastiği diye bir şey yok. Normale bakarsanız kar tipi lastik. Böyle geçer, böyle yazılması gerekir ama firmalar ne hikmetse genelde kış lastiği olarak geçiyor. Kış lastiği dediğimiz olay kar tipi lastik. Yani bu lastik -7 derecenin altına girdiği zaman lastik hamuru yumuşak olduğu için sertleşmiyor. Lastikte bir özellik yok, sadece yumuşaklık. Hani şör derler onda. Lastiğin sertlik alanı 60 şör, 70 şör, 80 şör, 90 şör. Kimi lastik fırınlanır 120 şör gibi. Mesela bilgim var o konuda, birazcık vakıfım o konuya. Eskiden buna benzer bir iş yaptığımdan için biliyorum. Yani lastiği biraz daha, kauçuğu biraz daha yumuşak olduğu için tabana daha rahat basıp daha rahat sarar. -7 dereceden sonra diğer lastikler donar. Yaz tipi lastikler daha da sertleşir. Kavak lastik kıvamında alır ve yol tutmaz. Bütün özü astarı bu. Kış tipi lastik dedikleri lastik aslına bakarsanız kar tipi lastiktir ve sadece karda tutar. Buzda tutmaz.
Bu lastikler yağmurda da sağlıklı değildir. Ne kadar su kanalları da olsa iri kanal olduğu için suyu kolay kolay tahliye edemez. Ne kadar tahliye de etse mutlaka içerisinde bir su vardır. Yağmurda süratli girerseniz, süratli çıkarsanız arabanızın normalde kaydığını fark edersiniz, hissedersiniz. Tabi şimdi arabaların hepsi teknolojik oldukları için kaydığı zaman ASP'si, ESP'si, ıvırı zıvırı yani kaymayı engelliyor veya minimuma düşürüyor. O size pek fazla bir şey hissettirmiyor. Ama kara düzen bir araba kullanırsanız mesela eski tiplerden Şahin'di, Doğan'dı, Lada'ydı, işte Renault'u, Renault'un Broadway tarzı, Toros tarzı, bunlarda fark edersiniz. Yani ESP'si, ABS'si olmayan araçlarda kar tipi lastiği taktığınız zaman suya girdiğinizde, ıslak zeminde gittiğinizde arabanızın gezdiğini, yol tutmadığını fark edersiniz. Bütün mesele, bütün gerçekler bunlar. Şimdi geçen İstanbul'da bir kar yağdı. Gök gürledi. Karda eğer kar yağarken gök gürlüyorsa bu karın aniden boşalıp bir anda her tarafı dolacağı anlamına gelir. Yani bunu meteoroloji uzmanları çok çok daha iyi bilir. Açıklama yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum. Yani bu kar yağarken neden şimşek çakar, anlamı nedir diye söyleyen olduğunu bilmiyorum. Çünkü 2012 veya 2013 senesinde biz Bursa'da aynı olayı yaşadık. Hafiften kar serpinti halinde geldi. Sonra şimşek çaktı, birden kapandı ve bir anda her yer bembeyaza büründü ve her yerde bir karış, iki karış kar oldu. Birden dona çekti, hava birden eksiye düştü. Doğal olarak da araçlar gidemedi. Biz de gidemediydik o zamanlar. Oradan biliyorum. Neyse, konuyu dağıtmış olmayalım. Bu pazarlama taktiği midir? Yoksa insanlara verilen bir aldatmaca mıdır veya bir ekstra bir güven midir nedir bilmiyorum ama kış tipi lastiği aldım deyip de güvenip de yola çıkan arkadaşlar karda gayet normal giderler gidebildikleri yere kadar, ama gel gelelim karın altında buz veya buzlama yaptığı zaman, don yaptığı zaman bu lastikler yolda tutmaz abi. Bunun tek bir çaresi var. Uzun lafın kısası zincir. Ama basit zincir, ama profesyonel zinciri bir şekilde takacaksınız. Taktıktan sonra yolunuza devam edeceksiniz güvenli şekilde. Çoğu kazaların olma sebeplerinden bir tanesi de bu zaten. Adam diyor ki ya ben de kış tipi lastik aldım nasıl olsa diyor. Karda da gidiyor, buzda da gitmez abi. Gitmez. Buzlu zeminde hiçbir araba yürümez. Ne olursa olsun. Yani ben kendi tecrübelerimi bir kenara koyalım. Tecrübeli arkadaşlarımız var. Çok değerli, kıymetli şoför arkadaşlarımız var. Bu işi meslek olarak yapan arkadaşlarımız var. Onlara da sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Hatta varsa tanıdıklarınız tartışabilirsiniz de. O sebepten dolayı bir aldatmaca gibi geliyor bana bu. Yani bu Kış tipi lastiği dedikleri olay bana çok saçma geliyor. Bunu kar tipi lastiği olarak düzeltseler daha mantıklı olacak. Çünkü lastiğin yanaklarında kar ibareleri vardır. Kimi 5 yıldız, kimi 4 yıldız, kimi 3 yıldız gibisi. Bu da lastiğin kalitesini gösterir. Şöyle bir şey var. Eğer bu tür lastikleri alacaksanız yeni lastik aldığınız zaman mümkün mertebe son 2 sene içerisinde üretilmiş olanları alırsanız çok daha iyi olur. Çünkü yeni lastik yenileri beklememesi lazım kauçuğun. Kauçuk ne kadar çok beklerse ilerleyen zamanda o kadar çok değeri düşer. Bir de saklama koşulları çok önemli. Yani ben bakıyorum lastikçiler mesela sevkiyat yapıyor. Lastikleri yanlamasına diziyorlar, kamyonun üzerine gönderiyorlar, gidiyor. Ama halbuki bunları belli bir kutulara koysalar, kutulanmış vaziyette televizyon kutusu gibi kutulu kutulu ambalajı gelmiş olsa lastikleri ezilmez, kırılmaz. Yani ne olursa olsun böyle bir temiz, derli, toplu, sağlıklı bir şekilde sevkiyat olursa saklaması da kolay, sevkiyat da kolay olur bence. Bu tabii ki sevkiyatla alakalı bir şey. Benim de böyle bir önerim var tabii ki, ayrı konu. Aynı olay, konudan konuya atlamayalım ama kutu kolada da var. Ben geçen bir video seyrediyorum. Amerika'da adam kutu kola alıyor. Kutu kolanın içerisinde hakikaten karton kutunun içerisine koymuşlar. Teneke kutu çıkıyor. Bizde öyle değil abi. Bizde ambalajı yapıyorlar. Atıyorlar depoya. Deponun içerisinde pis içinde, toz içinde. Yani bekliyor. Tabii ki tozlanacak, gayet normal. Yani beklenen mal tozlar. Toz tutar. Ondan sonra biz de onu alıyoruz. Güzelce mağazalara sanki hiçbir şey olmamış gibi, steril gibi tertemiz koyuyorlar. Oh, biz de oradan alıyoruz. Kapağını açıp ağzımıza yapıştırıp içiyoruz ama ne içtiğimiz, neye yaladığımız belli değil. Yani bu da bir ayrı bir konu. Buna da ayrıyetten konuşmuş olalım, değinmiş olalım. Yani uzun lafın kısası nereden nereye geldi konu ama tekrar soruyorum. Sizce kış tipi lastik mi, kar tipi lastik mi? Kış tipi ne demek, kar tipi ne demek? Ne olursa olsun bunları bir yargılamak, sorgulamak gerekiyor. Bir araştırmak gerekiyor. Onun için sakın oyuna gelmeyin. Kış tipi lastik dedikleri lastik, kar tipi lastik ve bu lastikler karda geçerli. Buzda yürümez abi. Buzda güvensiz sürüş olur. Buzun tek bir çaresi, tekrar ediyorum, zincir. Zincir takarsanız rahat edersiniz. Bu zincir olayında daha önce tabii ki bir tecrübe ederseniz yağmadan, kar yağmadan, buzda kalmadan, zora kalmadan tecrübe eder. Gün öncesinden takıp şöyle bir antrenman yaparsanız sizin açınızdan çok çok daha iyi olur tabii ki. En azından el alışkanlığı olur. Bence böyle. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani fazla da uzattık gerçi ama uzatmak istemiyorum. Fakat mecbur uzatıyorlar. Tekrar soruyorum. Kar tipi lastik mi, kış tipi lastik mi? Bana sorarsanız kar lastiği. Kış lastiği diye bir olay yok abi. O kadar, bitti. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Çok konuştum ama güzel video oldu. Özlemişim konuşmayı da. <laughs> Tekrar görüşürüz. Hadi bakalım, eyvallah. Allah'a emanet. Kazasız belasız, sağlıklı, sıhhatli yol ve yolculuklar.